KARE KOD MEDYA YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın gündeminde olan ve artık anlaşıldığı söylenen Halil Dervişoğlu transferini konuşacağız. Yanımda Oğuz var. Oğuz, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yani istersen direkt geçelim konuşmaya. Halil'i bize kısaca tanıt özelliklerini, olumlu özelliklerini, olumsuz özelliklerini.
Tabii ki de zaten Halil Dervişoğlu'nun babası Muzaffer Dervişoğlu da Abdurrahim Albayrak'ta bir fotoğraf paylaşarak artık bu transferin resmiyete kazandığını bize anlatmış oldu. Transferin detayları olarak da 6 aylık kiralama, opsiyonu yok haberini Salim Manav girmişti. Büyük ihtimalle opsiyonu olmayacak. Brentford'dayken sezon başında Hollanda'ya kiralanmıştı ancak bence istenilen süreleri bulamayınca da Brentford'a geri dönmüştü. Zaten Brentford'da da şu anda Ivan Toney gibi bir santrafor gerçeği varken de bence artık Brentford onun gelişimi için bir Türkiye yapmasını doğru gördü ve zaten ilk önce Alanyaspor'la anlaşıldığı yazılmıştı ama Alanyaspor'a gerçekleşmedi transferi ve bence onun için daha hayırlı olan Galatasaray'a gelmiş oldu. Çünkü şu anda Galatasaray'da öyle bir durum var ki santrafor'a bence kim alınırsa alınsın santrafor özellikleri hani takım içinde uyacak özellikleri iyiyse pat diye 11 oynayacak ve bu şekilde bence takıma da katkı verecek. Zaten Halil İbrahim Dervişoğlu'na da baktığımız zaman net bir pivot santrafor veya net bir komple santrafor olmamasına rağmen Galatasaray'ın şu anda oynadığı 4-1-4-1'in en ilerisinde oynayabilecek, takımın pas oyununa istasyon olabilecek ve ayağının hani top tekniği üstün bir santrafor olarak da bence Galatasaray'ın sürekli olarak ceza sahası içerisinde Halil İbrahim Dervişoğlu'nu buluşturabilecek atakları üreterek de onu golle buluşturabilecek bir sistemle oynadığını görüyoruz ve mevcut sistemde de bence Diagne'den daha iyi bir santrafor verimi alacaklarını düşünüyorum ben Halil İbrahim'den. Halil İbrahim geldiğinde anlaşıldığı haberi yapıldığında ben aslında Ahmet Kutucu gelse Galatasaray için daha iyi olur demiştim ancak üzerine düşündükçe ve Galatasaray'ın hani genel olarak oynamak istediği oyunu gözümde canlandırdıkça belki de Halil İbrahim Dervişoğlu'nun buraya gelmesi çok daha iyi olmuştur. Çünkü zaten Halil İbrahim'i anlatırken kullanacağım ilk cümle bitiricilik kalitesi şu anda Süper Lig'in en iyi 2-3 santraforundan biri olabilecek düzeyde bir santrafor. Diğer konularda biraz gelişmesi gereken özellikleri olsa dahi ceza sahası içinde topla buluştuğu zaman topu gol yapabilmek için en uygun pozisyonunu kendine hazırlayabilen ve vücudunu da bu gol vuruşuna göre ayarlayabilen net bir santrafor Halil İbrahim ve bu anlamda da gayet uyumlu bir birliktelik olacağını düşünüyorum ben Halil İbrahim'le Galatasaray arasında. Çünkü sürekli olarak pozisyona giren, sürekli olarak üretmeyi başaran, ara paslarla olsun, uzun paslarla olsun, kenarlardan gelen ortalarla olsun, çizgiye inilerek dışarı çıkan toplarla olsun sürekli olarak Galatasaray özellikle iç sahada üreten bir takımdı ve hani bunun karşılığında da orta sahadan fazla verim alarak gol katkıları bulmuşlardı. Bence artık Halil İbrahim'in de gelişiyle santraforlardan da goller beklenmesi gerekiyor. Çünkü Diagne'nin attığı gollerin çoğunluğunun akan oyun dışında penaltılardan geldiğinden dolayı da ben hani Diagne'nin attığı golleri biraz kenarda bırakmak istiyorum. Bitiriciliğin yanı sıra bence top tekniği, top kontrolü ve pasörlüğü de Galatasaray'ın seveceği oyun tarzında bir santrafor. Çünkü kanatların sürekli olarak içe kat eden ve orada bir beşli hücum hattı oluşturan Galatasaray'da sürekli olarak birbirine pas yapabilecek bir ön taraf oluşturması da hem akınlığını hem aktifliğini Galatasaray'ın hücum anlamında çok daha arttıracaktır. Bu anlamda da zaten bence saha içerisinde Feghouli, Arda Turan ve Belhanda gibi 3 tane nitekim artık deneyimli olan oyuncunun da Halil İbrahim Dervişoğlu'yla birlikte oynayacak olması da Halil İbrahim'in kişisel gelişiminde de büyük bir rol oynayacaktır. Sırtı dönük oyunda çok fazla etkinliğinin olduğunu ben söyleyemem. Hani bazen santrafor olarak rakip stoperlere karşı üstünlük kuramadığını göreceğiz Halil İbrahim'in ama ben hiç moralimi bozmam bu durumlarda. Çünkü önü zaten çok açık bir oyuncu olması nedeniyle ve şu anda Galatasaray'ın istediği santrafor profilinin de pivot santrafor olmadığını bildiğim için bunu çok fazla ben sorun etmeyeceğim. Umarım Galatasaray taraftarları da bunu sorun etmez. Golcülüğünden bahsettik, pivot özelliklerinden bahsettik. Zihinsel olarak da bence pres kalitesi gayet yerinde ve iyi bir futbolcu. Zaten Ümit Milli Takım'da oynanan maçları insanların izleme şansı bulmuştur ve o maçlarda ne kadar hücumda aktif ve top Türkiye'de olmasa bile ön saha presi yerinde ve bu antrenmanı, bu yetişmeyi önceden almış bir futbolcu olduğunu görüyoruz. Son olarak iyi bir takım oyuncusu olduğundan bahsetmek gerekiyor. İşte zaten bu sayede bence Halil İbrahim daha iyi ve kaliteli bir santrafor haline gelecektir. Galatasaray opsiyonsuz kiralasa dahi ben şu anda şampiyonluğu isteyen bir takım için Halil İbrahim Dervişoğlu eklemesini hem yerli oyuncu olarak hem de santrafor becerilerinin ligin üzerinde olması sebebiyle çok yerinde ve mantıklı bir hamle olarak görüyorum.
Evet, ben Halil hakkında hani opsiyon olmamasına insanlar çok takılmış. Yani Halil 6 ay ne verecek diye. Haklılar biraz, kendini daha kanıtlamadı üst seviyede ama şey de söyleyeyim, bence 6 ay sonra da Halil'in bonservisinin alınması gibi bir şey söz konusu olamayacaktır. Çünkü Brentford için önemli bir yatırım ve Brentford her ne kadar alt ligde oynasa da İngiltere Championship'i takip etmeyenler bence çok bilmiyor oraları. Premier Lig kalitesinde bir takım gerçekten. Hani zaten santraforları da Ivan Toney kesilmesi imkansız bir adam. Çok rahat Premier Lig'de 10-15 gollere çıkabilecek bir adamın arkasında. O yüzden Brentford aslında Halil'i kesin göndermek ya da istemiyor ya da çok az süre aldığı için göndermek istiyor gibi bir şey anlaşıldı bence Halil için. Halil Twente'de istediği süreleri alamadı. Brentford'da bir kupa maçına çıktı geri döndükten sonra. Bir gol bir asistle Middlesbrough'u hani kupada eledi. Ama yedek kalmak istemediği için 6 aylığına da olsa bir yere gönderilecek. Yani Ivan Toney ile başa çıkamaz çünkü rotasyon şeyinde ve Galatasaray'ın bence bu fırsattan istifade etmesi büyük bir şey. Yani rotasyon için. Şey diyeyim hani Galatasaray'ın elindeki santraforlarla şöyle ufak bir kıyaslama yapalım Halil için. Sana öyle pas atacağım.
Peki de.
Diagne, Falcao zaten oynamıyor. Onu artık geçtim ben. Kafamda çıkarttım tamamen. Diagne, Babel ve Oğulcan orası için hani şu an oynayan isimler ilk yarıda daha çok.
Hı hı.
Sen bunlarla net bir kıyaslama yaparsan hani o sisteme neden daha uyumlu olacağını anlatırsın.
Tabii. Tabii ki de yani ben şu ana kadar Galatasaray'ın oyun sisteminde Diagne kullanıldı, Falcao, Babel ve Oğulcan kullanıldı santrafor olarak ve hani hiç beklemesem de bazı maçlarda Oğulcan'ın hani ön taraftaki o aktif santrafor olarak forma giymesi benim için daha göze hoş gelen ve daha ideal durumları oluşturmuştu. Ama Oğulcan'ın da eksik yönleri tabii vardı. Diagne ile başlayalım. Diagne aktif oyuna çok fazla katılamasa dahi zaten sahadaki varlığıyla bile rakip stoperler ve rakip takım için bir silah olabilecek bir oyuncuydu ve zaten Galatasaray Diagne'nin fiziksel gücünü ve alan kaplayabilmesinin meyvelerini de iyi topladı puanlar kazanarak. Babel en son Denizlispor maçında santrafor olarak oynadığını gördük. Çok pas olarak güvenilen bir tercih olmasa da bence maç içerisinde gayet iyi yerlere paslar atarak takımın hücumunun olgunlaşmasında da katkılar verdi. En öndeki futbolcu olduğunda oynayarak da biraz daha hani hem orta sahaların aktifliğini arttırdı hem de bence normal maçlara göre kendisinde daha aktif görmüştük. Oğulcan'ın pivot özelliklerinin yeterli olduğunu düşünmesem de doğru yerlere yaptığı koşularla ve ceza sahası içerisinde de hava toplarında da olsun, yerden kesilen toplarda da olsun doğru yerlere koşabilmesiyle Galatasaray için iyi bir tercihti ama net bir santrafor olmamasıyla da onun düzenli olarak santrafor oynamayacağını da gördük. İşte şimdi Halil'e gelecek olursak bence bitiricilik anlamında gerçekten Halil şu 3 saydığım oyuncudan daha iyi. En azından ben böyle inanıyorum Halil'in performansına. Zaten inşallah bundan sonra da A milli takımda da izleriz kendisini. Pivot özellikleri dediğim gibi yani neredeyse bu 3 oyuncunun hepsinden bence daha kötüdür. Hani bazen ya fiziğini iyi kullanabilir ama pivot özelliği olmak çok farklı, daha farklı bir şey. Bu fiziğinin iyi olmasında bence ikili mücadelelere girme, hani yani mesela defans arkasında koşu atarken yanındaki stoperle mücadeleye girme konusunda kullanabilen bir oyuncu. Bitiricilik anlamında bahsettim, fizik anlamında bahsettim. Takımın pas oyununa katılma konusunda bence Babel'den daha güvenilir bir pasördür. Zaten Diagne'den o pasör katkısını görmüyorduk. Oğulcan da oynamayacağı için de bence gayet ideal bir tercih olacaktır. İyi bir takım oyuncusudur. Çalışkandır. Çalışkanlığı zaten bence buradaki pres kalitesi asıl onlardan, diğer santraforlardan farkını ortaya koyacaktır. Çünkü Galatasaray'da Diagne canı istediğinde koştuğunda veya Babel yetebildiği kadar koştuğunda Galatasaray hani ön taraftaki baskısını bir seviye üste çıkaramıyordu. Halil İbrahim geldikten sonra bence bunları çıkaracaktır. Genel olarak bu kadar. Aslında eksilerinden hiç bahsetmedim ben şu ana kadar Halil İbrahim'in.
Evet, ben de onu soracaktım zaten.
Gelişmesi gereken yönleri bazen pozisyona girdiğinde aceleci davranabiliyor. Hani bitirici kalitesi iyi bir futbolcu dedim ama bazen de hani böyle hiç beklenmedik bir anda yanlış bir şuta tercih edip de takımının pozisyonunu hiç edebiliyor. Bu gerçekten bazen sorun olabilen bir problem. Yakın zamanda çok fazla maça çıkmamış olması da şu anda hani geldiğinde pat diye oynar mı, ilk 11'e gelebilir mi sorusunu insanların aklına getirebilir. Bunun dışında da dayanıklılık konusunda da bence çok daha hani olgunlaşmış bir santrafor değil Halil İbrahim ve hani bazen çok istediğin zaman da hani bir şeyler elde edemezsin. Gereksiz baskılar sonucunda da hani enerjisini fazla harcadığını ve bazı zamanlarda 70'ten sonra kendisinin o enerjisinin iyice düştüğünü ve hani oyundan koptuğunu da görebiliyoruz biz Halil İbrahim'de.
Evet, zaten o dediğin enerji problemi genç oyuncu problemi aslında biraz nasıl kullanacağını bilemedikleri için olabiliyor. Tecrübelendikçe geçecek bir şey. Son olarak şeyi soracağım. Bu arkadaşım bana sordu açıkçası. Türkiye'de Süper Lig'de santraforlar hani bütün maç stoperlerle boğuşmak zorunda kalıyor. Halil de incecik bir çocuk aslında şu olarak güçlü de olsa fiziği çok ince. Yani bu ona nasıl sıkıntılar yaşatır diye bir soru sordu bana.
Evet, çok mantıklı ve doğru bir soru çünkü tamamen stoperlerin arasına girip onlarla boğuşmak zorunda kaldığında Halil'in bence performansı düşecektir. Umarım Galatasaray şu oyununda hani en son biz Denizli maçında izlediğimiz için Denizli maçında sürekli olarak atak yapan ve topun hakimiyetine sahip olan takım olduğu için Galatasaray bu kadar Babel'in yıprandığını hissetmemiştik ama bazı maçlarda gerçekten de bu sıkıntı olabilir. Bence Halil İbrahim'in yıpranma payı ve yorulma payı stoperlerle boğuştuğu zaman çok daha fazla olacaktır. Bu konu gerçekten iyi bir konuymuş. Galatasaray'ın bunu çözmesi için belki bir sol kanat oyuncusu olarak kullanılabileceği bir sisteme de geçebilir Halil İbrahim ama yani bunu da yaparsa zaten şu anda santrafor eksikliği varken takıma gelen bir oyuncu olması sebebiyle Halil İbrahim'in belki de amacının dışına da çıkılabilir. O anlamda gerçekten de Fatih Terim'in yapacağı saha içi yerleşimini çok merak ediyorum. Çünkü Halil İbrahim iyi bir santrafor. Gerçekten iyi bir santrafor ve Türkiye'de de iyi performans vermesini zaten ben istiyorum.
Evet, son olarak şey diyeceğim. Zaten bu stoperlerin kucağında kalma mevzusu hakkında Galatasaray bu sene biraz şey oynuyor. Özellikle Diagne'nin olmadığı maçlarda Babel ve Oğulcan'la çıktığı zaman santraforlar çok geride konumlandığı için stoperlerle hiçbir şekilde boğuşmaya girmeden sürekli geriden koşu atarak ilk atak yapıyor Galatasaray. O yüzden çok da sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Bazı istisnai maçlar hariç. Senin eklemek istediğin bir şey var mı? Yoksa videoyu kapatayım.
Yok abi, umarım Galatasaray hani orta sahaya da bir transfer yapabilir. Çünkü bence orta sahada da rotasyon anlamında bir eksiği var. Bunu da yaparsa yine şampiyonluk yolunda önemli bir takım olarak Galatasaray'ı sezon sonuna kadar izlemeye devam edeceğiz.
Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.